Baba! Kalkmasaydın. Henüz iyileşmedin.
İyi. Ne haberler getirdiniz?
Buyurduğun gibi babam. Çift başlı kurdun pençesini tanıyan herkesin peşine adam saldık. Ama daha haber yoktur.
Saltuk bugün ortalarda yoktu. Adamlarına haber saldık. Gelsin, onunla da konuşacağız.
Bir aptalın cesaretinden daha tehlikeli ne vardır bilir misiniz? Oğullarım, bir hanın içini kemiren şüphe ne tehlikelidir. İçimdeki şüphe, yay kiriş olup amcanızın boğazına varmadan bu ok attıranın kim olduğunu bulun bana. Balamir, biz de seni konuşurduk. Kandaşım Balamir, şimdi teginlerime derdim. Amcanız bize kızını gelin verdi. Ama ne nişan yaptık ne toy. Amcanız gönül koysa hakkıdır derdim. Nişan toyu yapma zamanıdır derdim.
Buyruğun başım üstüne hanım. Kızımı eksik tegine veririm. Ama şenlik toyu peşinde koşmamı beklemeyesin.
Yo, her yere duyurduk bile. Gök şanına yaraşır bir av toyu yapılacak.
Av toyu. Av toyu dedin ya babam.
Ellerim kaşınır.
Temur, kaşınan yok ki kaşıyalım. Baş kaldıran yok ki savaşalım. Dura dura belimiz kurudu. Yata yata yanımız ağrıdı. Bari av avlayalım.
Sen bırak av avlamayı. Şuraya bir sinek konsa kovmaya mecalin yok. Sen ilk önce sağlığına kavuşasın.
Çok üstüne gittim babam. Kanı kaynayacak. Baş kaldıracak.
Kaynasın. Kaynasın. Yere göğe sığmasın. Kabarsın. Kabardıkça davransın. Davrandıkça hata yapsın.
Nereden bilirsin bunu babam? Temur'dan mı?
Ha. Senden bilecek hali yok. Benden bilir tabii. Senin kanın Don Nehri'nden daha durgundur Kaya.
Danış ata. Saltuk'la konuşunca bana haber edin.
Senin benim odamda ne işin var?
Baba, gerçekten Han ister diye beni verecek misin? Bir şey yapmayacak mısın?
Alpagu Han da bunu ister işte. Benim kanımı kaynatmaya çalışır. Bir şey yapayım diye bekler.
Yapacaksın değil mi? Benim babam gerekirse sarayı kana bular. Ama böyle oturmaz.
Sence senin baban bu sarayı kana bulayacak olsa bunu sana söyler mi?
Sarayı kana bulayacaksın.
Yasavul Saltuk. Bütün gün seni arattırdım. Neredeydin?
Topraklarımda işlerim vardı Tegin'im. Danış Ata'ya haber vermiştim. Niçin arardınız beni?
Babam çapulcu kız araştırmamızı istedi Saltuk.
Ona o oku çektiren kişinin birisi olduğunu düşünür.
Bu yüzden hangi boyludur? Bodunu hangisidir? Öğrenmek ister.
Kimsesiz bir çapulcu işte Teginlerim. Ölmüş gitmiş bir bedeni mi sorgulayacağız?
Biz de seni o yüzden çağırttırdık Yasavul Saltuk. Belki aklına bir fikir gelir.
Ben bir yol bulurum Tegin'im. Şaşıtlarıma haber salayım. Ortalığı bir soruştursunlar.
Sal Saltuk sal. Bir baksınlar.
Rengi attı.
Bir şeyler saklar.
Sakın şaşırma. Kımız Temur Tegin'e, Çin çayı Kaya Tegin'e. Temur kesinlikle Çin çayı içmez. Kaya Tegin de kımız içip aklını bulandırmayı sevmez. Sakın karıştırmayasın.
Telaş etmeyesin.
Kuzubek.
Yasavul Saltuk'u takip edeceksin.
Başım üstüne Tegin'im.